Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Enes ile birlikte WoksCraft serimizin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka. Tamam ya.
Kanka sana bir şey göstereceğim, gel. Gel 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 gel. Bak bunu ne sen gördün ne izleyiciler. Sen gittikten sonra yaptım. Sence bu siyah bitki ne?
Ahududu. Kömür lan.
<laughs>
Elmas farmlayabileceğiz mi?
İşte kanka elmas bulalım, bunları yaparız böyle.
Ha, tamam kanka ben gidiyorum da sana elmas vermiyorum.
Maden bitkisi modu var kanka.
Ciddi yap. Modun ismi ne?
Ore Crops diye bir şey. Oğlum bura bayağı genişmiş lan. Ah altın. Ah demir. Heh varmış. Demir kazmam yok diyeceğim.
Kanka altınları topla bu arada. Hepsini topla da.
Abi kanka altında.
Altın elma yap.
Altın bir şey de vardı altında. Ha şey.
Havuç mu?
Yok ya, modla gelen kanka. Altın kemik var. Bu fili falan evcilleştirebiliyoruz kanka.
O ne lan? Sana veririz kanka, yersin sen, seversin.
<laughs> Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs>
Lav renci bir tane maden buldum kanka. Lav renci.
Lav rengi mi?
Lav kanka, direkt lavlı.
Öyle.
Ve kırılmıyor kanka şey demir kazmayla. Kırıyorum kanka demirle.
Kanka şey olabilir o. Yavaş.
Ha geldi kanka, geldi.
Ha gelir ama yavaş kırılabilir. Öyle olabiliyor.
Kanka dünyanın en güçlü şeyi buldum galiba, zırhı kanka. En güçlü zırh galiba bu. En güçlü maden buldum. Kanka kazması 8 vuruyor. Kılıcı 9 vuruyor kanka. Kanka bir dakika, çıkıp tekrar girebilir miyim?
Bizim Mepe mi?
Evet kanka, çıkıp tekrar gireceğim de oyuna.
Yok yapma.
Neden kanka?
Ben ne yapacağını anladım senin.
Ne kanka?
İksire yatacaksın değil mi?
<laughs> Ne ya ne?
<laughs> Anladım değil mi?
<laughs>
<laughs> İksire yatacaksın.
Nasıl anladın ya? Kanka köy bulalım mı bir ara?
Buluruz kanka, sen bir gel de.
Ben direkt kanka direkt ben fullenmeye odaklanıyorum. <laughs> Modlu Survivor ama fullenmeye çalışıyorum ben.
Nasıl yani?
Direkt ne yani büyülü set olmak istiyorum. Ender Dragon kesmek istiyorum o kadar.
Ya kanka ben öyle oynamıyorum işte. Ben keyfini çıkarıyorum ne şey diyorum işte, her şeyi yapmaya çalışıyorum. Bak ben kaç senedir oynuyorum kanka bu oyunu, tamam mı?
Kaç senedir kanka?
7 senedir oynuyorum kanka.
Oha.
Heh. Ama şu oyunda bir kere bile kanka Ender Dragon'u Survival'da kesmedim.
Ama Kanka ben ne yaptım değil mi? 5 çeremine kestim kanka. Sonra burada netherite set olup kestim bu arada. Bir tane dünyam vardı ama build'im kötü kanka benim. Bir tane evim vardı kanka mavi renk köyde. Yani direkt oradan köylerden fullendim kanka. Ender Dragon'u kestim ya.
Şuradan bir bakalım. Bu 7 vuruyor. Taş. Aa, taş kılıçla birleş. Yani bunu bir yapalım. Kılıca bak lan. Oğlum bu ne lan?
Kanka,
Benimki kadar bir kılıç.
kanka seninki kadar mı?
Evet. <laughs> Kanka gel bak.
<laughs>
Kanka bunun ucu parlıyor lan.
Kanka benimki kadar. Ne?
Kanka bunun ucu şey
<laughs> Oldu şey.
ucunu.
Kanka ne yaşıyorsun sen orada?
Oha, bu ne oğlum?
Bağımlılar kanalı.
Sen ağaçta ne yapıyorsun emmi? Allah Allah Allah, gelme lan.
Kanka bu arada benim
Ananı avradın, bu ne oğlum? Ah.
ne yaşıyorsun?
Kanka dehşet büyük şeyler var ya.
Oo ne kadar büyük kanka.
Bakayım büyümüş mü bunlar? Allah.
Kanka sen daha demin seninki kadar büyük olan şey ne? Ne onu göstersene bana. Seninki kadar olanı.
Göstereyim mi? Bak kanka gösteriyorum, bekle.
Göster kanka.
Ya nereye düştük ya?
Göster.
Dur şuradan bir çıkalım. Oğlum orayı bozma lan.
Geldim.
Lan amu. Ya yapacağın işi ya. Demir ekmiştim oraya ben. Eyvallah.
20 tane yeter mi?
Kanka bak benimki kadar büyük olan şey ne biliyor musun? İşte bu.
Ne? Kanka benimki daha büyük.
<laughs>
<laughs>
Gel kanka bak bunu nasıl yaptım.
Bak kanka önemli olan büyüklüğü değil işlevi kanka.
<laughs> Gel gel.
Mesela bak kanka benimkisi daha işlevli.
Hop hop yavaş. Aha. Yaptım. Kanka deve kuşum var lan artık. Deve kuşu sürüyorum.
Şuraya gir.
Ne
Bekle şimdi.
yapıyorsun?
Hiçbir şey yapma, kıpırdama.
Ha?
Sürprizimi hazırlıyorum.
Niye kazdın gömdün beni? Ha, görmeyeyim diye mi yaptın?
İşte. Evet.
Ha. Ne yapıyor?
Bakma işte.
Bakmıyorum oğlum, ne yapıyor?
İşte sürpriz. Şey yapsana.
Ne?
TP atsana bana. Yo TP at TP.
Niye oğlum?
TP at oğlum.
Oğlum evin orada değil misin? Niye TP atayım?
<laughs> Yok kanka TP at.
At.
Yemin ederim troll falan değil kanka bu arada.
Aha. Aha. İşte bu, işte bu, işte bu. Kaz bunu. Bunu kaz.
Kanka şimdi sana bir tane daha sürpriz yaptım. Sen çok fazla trollediğimi fark ettim.
Lan bunu pişirmiyor muyduk? Aa kanka ben bir şey yanlış yapmışım.
Kanka bir tane değil iki tane sürprizim var.
Oğlum bu ne lan? Anam avradın çok komik. Kanka gelince bir şey göstereceğim sana. Kanka deve kuşuna bak.
Kanka bir dakika bekle bak.
Acayip komiğime gitti lan. Tamam pişsin şunlar.
Kanka hazır mısın?
Kanka neredesin?
Hazır mısın?
Sürprizimi yap vereceğim.
Hazır mısın?
Oh bana ver. Ben yaptım.
Ne?
Aha yaptım.
Oğlum bir dur aklına koyayım.
Kanka beni
Dur da.
kes. Beni kes, bana dönüş. Ben ol.
Aa harbiden oluyor mu acaba? Deneyeyim mi?
Sen kes. Şimdi <laughs> bana dönüşüp beni trollüyorsun değil mi?
Bence ha tamam olmuyor. <laughs> Olmuyor kanka öyle bir şey. Al.
Yes, sonunda daha iyi trolleyebileceğim. Nasıl kullanıyor kanka?
<laughs> Kanka ekrana basılı tut. Şimdi inek, tavuk yani oyunda olan yaratıklara dönüşebilirsin.
Evet.
Yani bu deve kuşuna falan dönüşemezsin. Kanka ben şimdi bir şeyler öldürüp dönüşeceğim.
Kanka sen dönüş de. Sürprizimi vermeyi unuttum.
Ne yaptın ki?
Acaba sende var mı yoksa ilk kez ben mi yaptım bilmiyorum.
Oha! O ne lan?
Kanka sesin gitti mi?
Kanka şey var lan burada. Denizaltı tapınağı var lan.
Ne?
Oğlum.
Nasıl, beğendin mi?
Gardiyan tapınağı var kanka burada. Neyi beğendin mi?
Gel gel ya bir dur dur. Dur dur, elime bak elime.
Ha. O ne?
Elime.
Aa büyük çanta. Benim mi bu?
Kanka ben bunun altın olanı yapacaktım ama altın olanı yokmuş.
Yok kanka. Deri, demir, elmas, netherite diye gidiyor.
Örümceğe mi dönüştün kanka?
Ha. Nasıl? Duvarlara tırmanıyor.
Ya kanka ciddi ben de. Ha geldi. Kanka şimdi nasıl dönüşüyor?
Aa! <laughs>
Korktum amına koyayım. <laughs> Krizi getirdim orada. Ama parlamadığını görünce
Kanka bak. Ha, ah tamam kanka. Şimdi al eline bilekliği. Öldürdün Creeper. Dönüşebilirsin. Al eline bilekliği.
ha,
Heh bu kadar. Evin orada patlama kanka. Gözünü seveyim.
patlayabiliyor mu?
Eğilince patlıyorsun kanka.
Bomba gibi patlayabiliyor mu kanka?
Ama sen de ölüyorsun bak onu da söyleyeyim. Eğilince şey patlıyor.
Nasıl?
Burada yapma ya. Allah belanı vermesin.
Kanka deve kuşunun yanında patlayayım mı?
Hayır. Kanka onu zor buldum bak harbi diyorum.
Yeah.
Önceki bölüm evin etrafında.
Kanka kaç para istiyorsun?
He?
Kanka söyle kaç para istiyorsun? Kaç para istiyorsun? Kessem senin kuşunu. Kaç para istiyorsun?
Oğlum kesme lan.
Kaç para istiyorsun diye. Kaç para istiyorsun kanka kesmem?
Çıtırtı. Oğlum niye keseceksin kuşu?
Söyle.
Hayır evde patlama hayır.
Kesebilirim ben.
Ne? Oğlum niye keseceksin kuşu? Öl.
Kanka parasıyla değil mi? Kanka kaç para de ya de.
Ya kanka.
Söyle.
Ebenin
Kaç para?
satmıyorum kardeşim.
Satın almak istiyorum şey.
Hayır lan!
Vallahi unuttum kanka, yemin ederim unuttum Creeper olduğumu.
Lan oğlum evin lan kalk ayağa. Allah belanı vermesin. Çık şundan insana dönüş.
Yemin ederim unuttum kanka Creeper olduğumu.
İnsana dönüş ha. Allah'tan evin ortası gitti ha.
Dönüştüm.
Kanka.
Unuttum kanka, yemin ederim.
Kanka burada maden varmış lan.
Yani yenildim.
Kanka maden varmış lan burada. Gelsene. Gel gel, burada maden var lan.
Oha.
Oğlum şuraya bak.
Oha.
Evin altında hazine yatıyormuş amına koyayım. Aa!
Kanka orada ben
Lan kraliçe örümcek burada.
yemin et.
Vallahi.
Diyorum ya ben evine.
Kanka kraliçe örümcek burada lan. Kanka.
Ben patlıyordum.
Kanka. Kanka.
Kanka evde patlıyordum.
Kanka bedavadan Allah oğlum bu ne lan? Kanka ben sömürdüm ha. Lan elmaslara bak. Elmaslara bak lan. Evet. Örümcek olarak kraliçe örümceği soydum kanka ben.
<laughs>
Örümceğe dönüştüm saldırı.
Ya ben birden zengin oldum.
Kanka örümceğe dönüştüm, saldırmadılar bana. Soydum ben de.
Lan örümcek.
Sandıklarda ne var ne yok aldım.
Öyle oluyor muydu ya?
Oluyor tabii ki.
Öyle oluyor muydu?
Kanka yaratığa dönüşünce yaratıklar sana saldırmıyor. Kanka sen buraya niye su koydun acaba?
Kanka ben hayır inmek için.
İnme işte. Ben buradan örümceğe ok sıkıyorum lan. Sen su koydun, hepsi yukarı çıkmaya başladı. Lan ben öldürecektim.
Enayi.
Hayvan herif.
<laughs>
Neredesin?
Kanka bir madene baksana. Kanka maden gel. Kanka sen mi yaptın?
Ben nasıl yapayım oğlum?
Oğlum bir şey fark. Kanka yine yattı. Oğlum kanka bir gel ya Allah rızası için bir bana bak.
Neredesin oğlum?
Evde camın içine sıkıştım.
Ha.
Kanka buradayım.
<laughs>
Kanka beni çıkar ya buradan. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Deve kuşu mu oldu görüyorsunuz. Evin camlarını yaptık. Nether'a gittik. Saçma.
Ben evin içine ettim.
Evet. Enes evin içine etti, burada patladı sağ olsun canım benim. Gençler bu bileklikle dönüşebiliyoruz.
Evet arkadaşlar ben de sahaya dönüştüm.
Neyse arkadaşlar, daha fazla WoksCraft serisinin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, açıklama kısmından da Enes'e abone olmayı unutmayın. Bir sonraki WoksCraft serisinde mod videosunda artık her ne videosu gelirse görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Hoşça kalın, bay bay.